Selamünaleyküm sevgili dostlarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi bir market alışverişinden geldim. Aslında markette çekmek istiyordum ama o kadar kalabalıktı ki mahallemize yeni bir BİM açıldı. Bir market açıldı. Olan mahalleli markete dolmuş bugün. Aşırı kalabalıktı, inanın. Ben ne aldım bile göremedim yani, o derecede kalabalıktı. Ha, ürünler görülmüyordu yani markette. Ama hiç fiyatlarda bir indirim yoktu. Doğru dürüst yani her şey aynı fiyattaydı. Sadece birkaç üründe bir hafif bir indirim vardı. Mesela şu yurdum salçası, şu gördüğünüz salçayı bugün BİM'de 29'dan verdiler. Biraz sanırım dışarıda 39'muş fiyatı diğer marketlerde. Salçada indirim vardı. Sonra şu süzme yoğurt, dostum süzme yoğurdunu dışarıda ne kadardı veya önceki fiyat ne kadar bilmiyorum. Bunu da 119, 120 diyelim. Bir kilolu. Şöyle göstereyim. 120'ye aldım. İşte birkaç kalem, yani birkaç üründe indirim yapmışlar. Portakal aldım. Portakalın şöyle göstereyim. Portakalın kilosu da 25'ti. Bilmiyorum pazarda ne kadar. Epeyden beri çıkmadım. Salça aldım. Bu da aynı. 51'di sanırım. Nohut aldım. Nohut seviyoruz biz. Bulgur aldım. Beyaz pirinçten daha çok bu bulgur kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi bir de kış ayına girdik. Artık kilolar alınır. Bulgur kilo almayı biraz daha engelliyor yani. Hani beyaz pirinç şeker içerikli olduğu için kilo aldırıyor. Bulgur aldım. 2 paket. Gitmişken alayım dedim. Araba vardı altında. Evet sevgili dostlarım. Mercimek aldım. Bundan şey yapmayı seviyoruz biz. Mercimek köftesi. Kısırlık bulgurla karıştırıp içine maydanoz, soğan falan ekleyip mercimek köftesi yapmayı seviyoruz. Yani daha doğrusu mercimek köftesi yemeyi seviyoruz. Hem kiloda kalorisi de düşük oluyor. Kırmızı mercimek, kısırlık bulgur karıştırınca, bulamazsan normal bulgurla da karıştırılabiliyor. İçine de soğan, yeşil soğan ilave edebilirsiniz. Maydanoz ilave edebilirsiniz. Marulla gayet güzel oluyor. Evet sevgili dostlarım, dediğim gibi peynir aldım. Şöyle kahvaltılık çikolata kreması. Sonra yulaf ezmesi. Ben çok kullanıyorum yulaf ezmesini. Hatta 2 paket aldım da bir paket sığmadı buraya.
<clears throat> Yulaf ezmesini <clears throat> canım ekmek çektiği zaman şey yapıyorum, yumurtayla karıştırıyorum. Yumurta kırıyorum içine. Yulaf ezmesi, kapya biber veya yeşil biber. Bunları karıştırıyorum. Sonra da omlet şeklinde pişiriyorum. O zaman biraz ekmek yeme ihtiyacımı gidermiş oluyorum yulaf ezmesiyle. Hem sonra hazmı kolay olduğu için yulaf ezmesi aldım. Sonra neler almışım bakayım. Ha, makarna aldım. Çünkü sadece kendim yaşamıyorum. Ben makarna yememeye gayret ediyorum. Genellikle yemeklerin yanında bulgur pilavı yemeyi tercih ediyorum. Makarna aldım. Yok makarnaymış. Evet sevgili dostlarım, başka ne almışım? Çorbalık şehriye. Çorbası güzel oluyor şehriyenin. Şehriye çorbası ben çok kendim yememeye gayret ediyorum. Gerçi olunca da yiyorum ama genelde yani bunlar unlu gıdalar olduğu için az yemeye gayret ediyorum. Yani makarnayı, şehriyeyi. Şehriye çorbası için tarhana çorbası kullanabiliriz. Çünkü içinde gayet çok çeşitler var. Güzel oluyor tarhana çorbası da. Ve tarhanası güzel yapıldığı zaman çok harika oluyor tarhana çorbası. Ben seviyorum tarhana çorbasını. Sonra tavuk çorbası seviyorum, yoğurtlu. Ondan yemeyi tercih ediyorum. Ya da buğday çorbası da yapıyorum ben. Buğday çorbasını da severim. Mantı aldım. Yoğurtlanınca güzel oluyor. Ben kuru mantı seviyorum. Bunun yaşı da var marketlerde. Dondurulmuş ürün olarak. Onlar da aynı. Pek değişiklik yok. Sadece fiyat farkları var arada. Onlar bayağı pahalı çünkü. Ama güzel oluyor. Yoğurtlayıp üzerine şey yapıp da salça kavurup üzerine sarımsaklı yoğurt koyup çok güzel oluyor. Ben seviyorum mantıları. Mantı aldım. Sonra şöyle bisküvi aldım. Bisküviden bisküvi tatlısı. Bisküvi tatlısı güzel oluyor. Kırıp kırıp mozaik bisküvi tatlısı yapmaya ya da kat kat arasına sos yapıp bisküviden tatlı yapmayı seviyorum. O yüzden de öyle de 1 kiloluk bisküvi aldım. Sevgili dostlarım. Pişmesin. Olursa. Evet, kapuska almıştım. Bunun da yarısını kullandım. Büyük geldi bize. İki kişiyiz çünkü. Kapuskanın yarısını kullandım. Yarısı kaldı.
Şokta kabuskalar bayağı uygun. 10 bin lira, 10 lira mı ne kilosu? Bu kabuska 45 lira falan tuttu. Şöyle gördüğünüz gibi yarısını kullandım kabuskanın. Yarısı kaldı. Bundan ne yapsam bilemedim. Turşu yapmayı da düşünüyorum bu yarıdan. Çünkü bozulmadan yapmam lazım bir an önce. Kapuska turşusu da güzel oluyor. Hem vücuda yağları yakmaya yardımcı da oluyor. Hem tok tutuyor. Bunu en kısa zamanda yapmalıyım sevgili dostlarım. Kapuska turşusunu yapmam lazım. Evet, gördüğünüz gibi bugün alışverişteydim. Böyle bunlara ihtiyacım vardı. Patates soğan aldım, unutmayayım ama şimdi bu masanın üzerine koymadım. Şokta ve BİM'de patatesin kilosu 6.97 falan, iyi yani, bayağı uygun düşmüş. Ondan aldım. Bayağı patates biraz aldım yani. Soğan da aldım. Bunlar temel ihtiyaçlar zaten. Evet. Sevgili dostlarım. Muz almıştım ama nereye gitti bilmiyorum. Araya bir düşmüş. Ha, buradaymış. Bu poşetin içinde muz var. Biraz da muz aldım. Muz da kilo vermeye yardımcı bir gıda. Hem tok tutuyor. Biz marketlerden yoğurt almıyoruz. Burası kırsal bir kesim olduğu için, daha doğrusu küçük bir il olduğumuz için bizim yoğurtçularımız geliyor her hafta. Kendi köylerde yapıp yoğurtları getiriyorlar. Yani hazır yoğurt kullanmıyoruz. Köy yoğurdu kullanıyorum ben. Taze sütten yapılmış. Hatta kendim bile yapmıyorum. Yoğurtçumuz yapıyor. Bize getiriyor elhamdülillah. Yoğurt nereden aklıma geldi? Evet, şeyden aklıma geldi. Yoğurt da insanı tok tutuyor. Yoğurt hem yağları yakmaya yardımcı. Muzdan doğru aklıma geldi. Muz tok tutan bir gıda. O yüzden kilo vermek istiyorsak veya kışı kilo almadan geçirmek istiyorsak ne yapacağız efendim? Biraz dikkat edeceğiz. Dikkat edip yaza kilolu çıkmayalım, değil mi? Evet sevgili dostlarım, bugünlük bu kadar. Çünkü her çıkışımızda bir şeyler alıyoruz zaten. Hepsini çekemiyorum. Bugün dedim biraz hem sizlerle bir hasbihal edeyim hem de alışveriş videomu çekeyim dedim. Allah sağlıklı bir şekilde yemeği nasip eder inşallah. Allah olmayanı da versin. Allah herkesin bereket versin evine, rızık bolluğu versin sevgili dostlarım. Tek temennim, tek duam bu. Kimseyi Allah aratmasın kimseye. Herkese bolluk, bereket versin. Evet, seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah beğenirsiniz. Beğenilerinizi atarsınız. Allah sağlıklı bir şekilde yaşamayı nasip eylesin. Şimdiden Allah'a emanet olun.
Seyrettiğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.